Evet sayın seyirciler, yepyeni bir programda daha karşınızdayız. Bugün konumuz mutluluk. Daha doğrusu çilek mutluluğu. Sizlere mutluluk nedir diye sorsam eminim hepiniz farklı farklı cevaplar vereceksiniz. Doğrudur. Çünkü mutluluk kişiden kişiye göre değişir. Ama biz size bilinen mutluluk türlerinden bahsetmeyeceğiz. Sıkıldım artık. Hayat çok monoton. Çok mutsuz. Örneğin bir kişi kendini ikinci plana atıp başkasının mutluluğundan mutluluk çıkarabiliyorsa ben ona şapka çıkartırım arkadaş. Benim hiç şapkam olmadı ki abi. Altın kafese konulan bülbül ah vatanım ah diye ötermiş. Onu mutlu edecek ortam ise sadece özgürce uçabileceği ortamlarmış. Ebe kardeşim, bu bülbülleri niye altın kafese koyuyorsunuz ben anlamam ki.
Ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül.
Çok üzülüyorum ya. Yok. Bir bebek için mutluluk anne kucağı, bir aşık için mutluluk sevgiliye kavuşmak, borçlu için borçlarını ödemek, işsiz için iş, hasta için iyileşmek, kiracı için kirasını ödemek başlıca mutluluk sebepleridir. Çilek mutlulukları insanların belirli zaman dilimlerinde, belirli dönemlerinde yaşadıkları küçük ama çok etkili mutluluklardır. Kimileri doğa hayranıdır. Şehirden ayrılıp ıslak çimlerde çıplak ayaklarıyla yürümekten çok hoşlanırlar. Kimi insanların çay saatleri vardır. Çay saati gelene dek monoton geçen zaman ince belli bir çay bardağının gelişiyle küçük mutlu bir ana dönüşür. Bazı insanlar ise mutluluğu bilgide görür ve her şeyi öğrenebilme çabasındadırlar.
Okumaktan bahsetmişken gece uykuya yatacak olan bazı insanlar mutluluğu kalın bir romanın sayfalarında bulurlar ve o an dünya derdini unutup garip bir mutluluğa kapılırlar. Kimileri ise televizyon izlerken kumandanın hakimiyetini eline geçirdikleri zaman mutlu olurlar. Bir insan uyandırma tedirginliği olmadan huzur içinde daldığı bir uykuda mutlu olur. Aslında iş hayatındaki birçok insan cuma akşamlarını çok sever. Çünkü ertesi gün tatildir. Bu bir çilek mutluluğudur. Bir programımızın daha sonuna geldik. Ben sunucunuz Süleyman Hacı, yönetmenimiz Ozan Yüksel Aysal. Hepinizin kasa kasa çilek mutluluğuna sahip olmanız dileğiyle. Mutlu kalın efendim.